Sevgili arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Nasılsınız? Umuyorum ki hepiniz iyisinizdir arkadaşlar. Adalet Bakanlığı'nın on iki bin personel alım duyurusu gelmişti arkadaşlar. Bizler de bu süreçte dinamiyiz. Duyurunun geldiği an sizlerle paylaşımımızı gerçekleştirmiştik. Şimdi ise aklımıza takılan bazı sorular var. Videomuzda bu sorulara cevap vermek istiyorum. Öncelikli olarak hangi alanlarda atama yapılacak? Bu konu hakkında çok soru geliyor. Baktığımız zaman arkadaşlar zabıt katipliği, icra katipliği, İ K M, mübaşir, destek personeli, büro personeli, hemşire, sağlık teknikeri, teknisyen, güvenlik görevlisi, destek personeli alanlarında alımlar gerçekleştirilecektir. Destek personeli derken arkadaşlar aşçı, kaloriferci ve hizmetli alanında alımlar yapılacaktır. Alım şartları ile ilgili olarak ayrı bir video hazırlayacağım arkadaşlar. Bizim için önemli olan bir durum var. Yaş şartı. Maalesef ki yaş şartı ile ilgili bir gelişme yok arkadaşlar. Bu konuyla ilgili çalışma yapabilmemiz için dile getirmemiz gerekiyor. Yani talep etmemiz gerekiyor. Talep etmedikçe, konuyu gündeme getirmedikçe maalesef ki yaş şartı esnetilmeyecektir. Geçmiş yıllarda bizi takip ediyorsanız biliyorsunuzdur. Aramıza yeni katılan arkadaşlarımız varsa bizler Adalet Bakanlığı bünyesindeki birçok arkadaşımızın atanmasına vesile olduk. Gelen duyumlarla birlikte sizlere doğru ve güvenilir bilgiyi ulaştırmaya çalıştık. Şu anda süreç yeni başladığı için taze duyumlarımız yok arkadaşlar. Fakat duyumlar geldikçe de ben sizlere kanalımızdan bilgi vereceğim. İcra katip, zabıt katipliği, mübaşirlik alanda hangi şehirler kaç puanla kapattı, nasıl bir yol izlememiz gerekiyor? Bu konularla ilgili ayrıntı videolar gelecek. Katipliğe başvuru yapacaksanız şimdiden klavye çalışmaya başlayın arkadaşlar. Çünkü aritmatik ortalamalar alınarak bir atama gerçekleştirilecek ve katipliğe başvuru yapacak olan arkadaşlarımızın klavyede çok iyi yazmaları gerekiyor. Bakıyoruz bazı arkadaşlarımızın puanı seksen beş doksan fakat klavyede yazamadıkları için eleniyorlar. üç dakikada en az doksan kelime yazmanız gerekiyor ve birçok alanda yetmiş puanla kapattı arkadaşlar. Korkmanıza gerek yok. Cebinizde puanınız varsa mutlaka klavyeye yönelin, çalışmalarınızı arttırın. Bu noktada da hangi şehire kaç alım yapılacak bu çok önemli olacaktır. Süreç içerisinde içiniz rahat olsun. Ben tüm bilgilendirmeleri yapacağım. Sorularınızı yanıtlayacağım. Başvuru zamanı geldiğinde formlar oluyor. Bu formları doldururken problem yaşayabiliyoruz. Tek tek ben uygulamalı videolarımı çekip kanalıma yükleyeceğim. Sizlerden ricam kanala abone değilseniz abone olarak bildirimleri aktifleştirmeniz olacaktır. Çünkü süreç içerisindeki duyurulardan anında haberdar olabilmek için buna ihtiyacınız olacaktır arkadaşlar. Adalet Bakanlığı'ndan duyurumuz geldi. Ayrıca Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'ndan da altı bin personel alım duyurusuyla ilgili açıklama yapıldı. Yakından takipteyiz. Elimizden geldiğince süreçte sizlere yardımcı olmaya, bilgi vermeye ve atanmanıza vesile olmaya çalışacağız. Diğer videolarımızda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.